Yayınıma hoş geldiniz. İşte gördüğünüz gibi İranlı bir devrim muhafızları Anbar Karargahı Başkanı var. Bunların ne yaptıkları, ne ettikleri belli değil. İran haddini aşan ve söylemden öte geçemeyecek cümleleri sarf etmeye devam ediyor. En son yaptıkları açıklama Irak'taki gerçek yüzlerini ve maskeledikleri suratlarını ortaya çıkardı. Gerçi İran'da bildiğiniz gibi Irak'ta ve Suriye'de İranlı teröristler var. Irak'taki İranlı teröristler bildiğiniz üzere Başika üssümüz başta olmak üzere birçok üssü hedef almıştı. Ama İran'ın özellikle belirtmek istediğim husus şu, İran'ın buradaki mesajı şu, yüzünü gösterdi. Yani Zengezur koridorunun açıldığı bu günler, açılacağı bu günlerde, Türkiye ve Azerbaycan'ın Aras Nehri'nde barajı konuştuğu bu günlerde İran sesini çok yüksek çıkarıyor. İran'ın bu sözde komutanı Türkiye'yi hedef alabileceklerini belirtmiş. Vay anam vay, cesarete bak sen. Söylemleri şu şekilde. Diyor ki Türkiye enerjide dışarı bağımlı. Evet, biz eğer bir savaş çıkarsa limanları vurursak enerji de alamazlar ve böyle bir durumda tanklarını çalıştıramazlar. İşte gördüğünüz gibi İran ve devrim muhafızlarının Anbar karargahının sözde komutanı böyle cümleler kullanmış. Ama bilinmelidir ki Türkiye'nin hava savunma sistemleri ürettiğinden, Türkiye'nin SİHA'larından bunların haberi yok. Yani bir musibet bin nasihattan iyiymiş derler. Yani İran'ın bu sözde komutanı Türkiye'nin gücünü test edecek gibi. Yaptıkları oyuncak füzelerle neler yapabilecekleri az çok belli. Ama yedi yüz veya sekiz yüz tane, bin tane SİHA'nın aynı anda aynı anda on tane merkezi yok ettiğini düşünebilirsek, on bin noktanın aynı anda evet etkisiz hale getirilmesi İran'ı gerçekten şoka uğratacak. Özellikle İran bu gidişle bölgede tamamıyla yalnızlaşacak. Askeri anlamda gelişen Türkiye'nin çok da gerisinde kalacak. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e yaptığı tiyatrodan öne geçmeyen gerginlik aslında Orta Doğu'yu istikrarsızlaştırmak için. Çünkü Fransa'dan gelen bir rejim bu. Fransa'dan benzin parası, ellerindeki harçlığı ve uçağın yakıtını bile Fransa doldurmuş. Babasının hayrına dolduracak değil herhalde. Orta Doğu'da yeni bir gerginliğin, yeni gerginlik çıkaran bir aktörün bulunması gerekiyordu. İsrail böylelikle hep karşısında bir düşman olacağı için hem düşmanlara karşısında en tehlikeli silahlara başvuracak hem de dünyanın tabii ki desteğini alacaktı. İran onlara ekmek gibi geldi. Yani İsrail İransız, İran İsrailsiz olmaz. İkisi birbirinin çekim gücü. Şimdi değinelim isterseniz. Müslüman ülkeleri tehdit ettikleri kadar, Halep'te Müslüman kanı dökerken yaptıkları kadar hiçbir şekilde Batı'ya bunu fiili anlamda gerçekleştirmediler.
Her zaman bisküvi bile alacaksalar hemen yanı başındaki Türkiye'den değil Fransa'dan aldılar. Yani bu kadar ayrımcı ve mezhepçi bir anlayışa sahipler. Oysa ki Azerbaycan'ın Ermenistan Savaşı'nda taraflarını tamamıyla, tamamıyla Ermenistan lehinde kullandılar. Öyle gülücükler saçıyorlardı ki Paşinyan'la beraber. Evet, gördüğünüz bu sözde devrim komutanları böyle gördüğünüz karelerde büyük sevgileri ortadaydı. Ahmadinejad'ın Sarkisyan'la samimiyeti, Paşinyan'ın evet Hamenei ile samimiyeti, özellikle Paşinyan'ın Ruhani ile samimiyeti başkaydı. Gördüğünüz gibi Ruhani ve Paşinyan aynı karede hep gülümsüyorlar. Babasını ve annesini görse bu kadar sevinirim herhalde. İşte İran ziyaretinde Paşinyan'ı karşılamaları. Gördüğünüz gibi Azerbaycan lideri o kadar Bakü'ye gitti ama bir kez böyle karşılanmadı. Çünkü Azerbaycan'ın lideri orada güçlü bir lider. Çünkü Güney Azerbaycan'da inşallah ileride Azerbaycan olacak. Ve bu korku onları yetiyor. Şimdi konuyu dağıtmadan belirtmek istediğim husus şu. İran neden Irak'taki saldırıyı artık açıkça ifade ediyor? Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Pençe Kilit Operasyonu başlattı. Irak, özellikle Irak'ta Şiiler ve özellikle İran'ın kendine bağlı Şiileri Irak'ı kontrol ettirme çabası ve Irak'a nüfuz etme çabası seçimlerde ters döndü. Çılgına döndüler. Türkiye'nin de başka üssü başta olmak üzere birçok üssü var Kuzey Irak'ta. İran bundan rahatsız. Irak benim olsun istiyor. Ama Türkiye bölgede yaptığı harekat tabii ki İran'ı çıldırttı. Bölgede başarılı operasyonlarımızla kahraman askerlerimizin bölgede dünyanın evet en hızlı gerilla savaşına karşı en başarılı ordusu olan Türkiye özellikle Zap'ı kontrol atma, alma noktasında birçok tepeliği, girilmez denilen viyadükleri ve mağaraları bir bir temizliyor. Evet, Türkiye'nin düzenli ordusu o kadar profesyonel ki gerilla ordusunu, şu anda terör ordusunu bir nevi süpürüyor. Bölgedeki başarılı operasyonlarımız ve kalıcı oluşumuz İran'ı o kadar çıldırttı ki açık konuşmaya itti. Hemen yanlar başında olmamız, onları batıdan da kuşatmamız onları bir tuhaf yapıyor. Eski Osmanlı döneminde tabii ki yine o bölgede İran'la çatışmalarımız olmuştu. Ama Kasr-ı Sirin Anlaşması'ndan sonra İran'la ciddi bir çatışmamız olmadı. Ama İran bu sefer fena kaşınıyor. Özellikle Türkiye'nin limanlarını vurmaktan bahsediyor. Devrim Ambar Karargahı Komutanı. Soruyorum, İran buna fırsat bulacak mı? İran böyle bir şeye tevessül ettiğinde uçak kaldırabilecek mi? Füze kaldıracak rampalarını yerinde bulabilecek mi? Bunları düşünmeden konuşuyorlar. Yani Türkiye bölgede güçlü ve istikrar abidesi. Özellikle bütün top sistemleri, tankları, her şeyi lav olan İran'a Türk askeri güçlü bir şekilde girecek ve Güney Azerbaycan'ı da özgür kılacaktır bir savaş olursa. Yani İran savaş olursa Güney Azerbaycan'ı tabii ki gözden çıkarmalı.
Ayrıca Rusya'nın yardıma gelmesi de biraz olası değil gibi. Sadece Çin'den bir kısmi destek alabilirler. Bu bölgede özellikle zayıflayan Rusya'nın bir savaşa girme olasılığını da güçlü görmüyorum. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye kuvvetli ve etkili bir ülke ve nerede ne yapacağını iyi biliyor. Özellikle İran'ın saldırgan tavırlarını izlemesi, Azerbaycan Zengezur koridorundaki yakınlaşmamız, o bölgedeki özellikle Türkiye'nin varlığı, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın işlev kazanması, bölgede Zengezur koridorunu ya alacağız ya da anlaşmaya var durumu İran'ı çıldırttı. En son Aras Nehri üzerindeki baraj görüşmelerimize tehdit dolu mesajlarla karşılık verdiler. İran akıllanmıyor. Devamlı dili sivri, hep eleştirel ve hep tabii ki tepeden bakan bir anlayışla. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye bölgedeki gücünü, bölgedeki inisiyatifini çok güçlü bir şekilde değerlendiriyor. Türkiye bölgede önemli ve kuvvetli bir tabii ki anlayışa sahip. Türkiye'nin bölgedeki kuvvetli ve dengeli siyaseti İran'ı tabii ki çıldırttı. Özellikle enerji kaynaklarının belli alanda yukarıdan Türkiye'nin Zengezur koridorunu açmasıyla tıkanacağını düşünen, Türkmenistan gazının gelmesiyle İran'ın gazının iyice Zengezur koridorundan geçtiği için ve kendisini pazarlama imkanları daha da azaldığı için iyice değerinin düşeceğini gören İran, Türkiye'nin İran'dan gaz tedarikini de kesme yoluna gitmesi tabii ki İran'ın daha eleştirel tutum izlemesine neden oldu. Bölgede Rusya'nın gücünü kullanarak bölgeye, Suriye'ye ve özellikle Irak'a belli güçlerin müdahil olmasını ve e, İran'dan gelen teröristlerin müdahil olmasını sağlamaya çalışan İran'ın Devrim Muhafızları Komutanlığı'ndaki bu açıklamaları lakırtı olarak görüyoruz. Öyle ki İran ilk fırsatta Müslüman ülkelere saldırmak için diş bileyen bir rejime sahip. İran'daki rejim Batı'nın işine yarıyor. İran'daki rejim Batılı ülkelere siyasi ve sosyal ve askeri dolaylı desteği vermeye devam ediyor. Şaşırıyorsunuz değil mi? Aynen. Bölgede istikrarsızlıkla Ermenistan'a karşı, işte Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı, Ermenistan'a karşı, evet Türkiye'ye karşı Ermenistan'ı, Yunanistan'la bile neredeyse ilişki kuracaklar. Demek istediğim İran şu anda bölgede göçmen sorununda da birincil derecede sorumlu ülkelerden birisi. Afganistan ve Pakistan'dan gelen göçmenleri bizzat yardım ederek Türkiye sınırına taşıyor. Amaç Türkiye'yi karıştırmak. Gördüğünüz gibi bölgede dostumuz çok az. Azerbaycan can kardeşimiz. Özellikle biraz ileride Pakistan. İşte bu ülkelerle çok daha güçlü yarınlara koşacağız. Etrafımız ateş çemberi, işimiz kolay değil aslında. Ama biz çok güçlü olmayı seçelim. Çok güçlü olmayı seçelim ki bu ateşler bize yaklaşamasın. Çünkü asıl amaç Türkiye. Dikkat ederseniz Türkiye'nin etrafı istikrarsızlık bir evet istikrarsızlıkla çevrildi. Bu bölgeye de emperyalistler yerleşti.
Bir de Yunanistan'da tamamladılar. İşte biz de güçlü olmalıyız. Yani burada İran'a ve kimseye pabuç bırakmayacağız. Evet, kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.